Projeler bir bir hayata geçmeye devam ediyor. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye'nin en büyük dördüncü köprüsü yarın açılacak. Elbette ki yayın konuğumuz var. Değerli yayın konuğumuz Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu bizlerle birlikte, hem kendisinden köprüyle ilgili detayları öğreneceğiz hem de köprüde biraz seyahate çıkacağız bakanımızla birlikte. Sayın Bakanım, neler söyleyeceksiniz? Oldukça önemli bir proje, yarın artık açılışı gerçekleşiyor. Siz ne ifade edersiniz?
Tabii gurur verici işlerimizden bir tanesi. Hakikaten Türkiye son 21 yıldır yaptığı bir büyük bir ulaştırma altyapı yatırımlarındaki atak artarak devam ediyor. Dün Ankara-Sivas hattını açmıştık. Hakikaten Türkiye'mizin dünyanın en teknolojik ve mega projelerinden bir tanesiydi. 405 kilometre uzunluğunda. Bugün de Adana'dayız. İnşallah yarın Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Adana 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nü açarak tam 1700 metre uzunluğundaki bu kadar hakikaten yüksek kalite teknolojik bir köprüyü tamamen yerli milli mühendislik çözümleriyle üretilmiş projemizi yarın devreye alıyoruz ve Adana'nın şehir içi trafiğine bir nefes aldıracağız. Tabii bu proje 1700 metre uzunluğunda Seyhan Nehri üzerinden geçiyor. Önemli bir kesim alt germe olarak yaptık. Önemli bir kesimini de çelik olarak özel bir imalatla bunu tamamladık. Tabii bu da Adana şehir merkeziyle hem şehir hastanesi, üniversiteler, stadyum arasındaki bu yoğun şehir içi trafiğine alternatif bir yol olarak inşallah burası bu yüksek kalitede konforlu, güvenli bir yolculuğu artık Adana'ya yarından itibaren sağlamış olacağız. Tabii çok zor aşamalardan geçti bu proje. Maalesef burada Adana'da da diğer şehirlerimizde olduğu gibi bir CHP klasiği yaşadık burada. Maalesef yönetime gelip vatandaşına hizmet etmek görevi olanlar maalesef göreve geldikten sonra vatandaşı unutuyorlar. Aynı İstanbul'da olduğu gibi burada da bu köprü aslında 2019 yerel yönetim seçimleri öncesindeki Cumhur İttifakı Belediyesi zamanında başlanmıştı. Ama maalesef yerel yönetimler sonucunda gelen CHP'li yönetim bu köprü inşaatını durdurdu ve rafa kaldırdı. Biz de baktık bu Adana'nın ihtiyacı olan bir köprü. Adana'nın şehir içi trafiğine rahatlatacak, vatandaşımızın yaşam kalitesini artıran bir proje olduğunu düşündüğümüzde Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu istişare ettik ve bu köprüyü devraldık ve bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar dev bir projeyi bitirip Adana'ya, Türkiye'ye hizmete sunmanın gururunu yaşıyoruz inşallah. Yarın itibariyle de bu köprümüzü açacağız, hizmet vermeye başlayacağız. Köprümüzün genişliği tam 38 metre genişliği. 3 gidiş, 3 geliş olarak bunu projelendirdik. Daha sonra ileride yapılacak raylı sistem içinde yer bırakıldı. Tam ortada boşalan raylı sistem için düşünüldü. Burada hem bisiklet yolu hem yürüme yollarıyla hakikaten bir kentsel tasarım projesi ayrıca hem bu ulaşım açısından hem de bu tasarım açısından da Adana'ya çok büyük zenginlik katacak çok önemli bir ulaşım yolunu tamamlamış olmanın hakikaten gururunu taşıyoruz.
Sayın Bakanım, özellikle Adana'nın trafiğini biliyoruz. Sabah saatleri, akşam mesai çıkışı sonrası ki elzem köprü, bu kadar elzem bir köprüyü neden yapma gereği duymadılar?
Maalesef ya bu bir zihniyet meselesidir, biliyor musunuz? Yani bu artık Türkiye'de 70 yıldır CHP klasiği. Yani bunlar milletin derdiyle dertlenmezler. Maalesef milletin hayatını kolaylaştırmak için hiçbir şeyle uğraşmazlar ve yapılanlara düşman olurlar. Yani Türkiye'de bu 21 yıllık yapılan yatırımlar sayesinde neydi ne oldu ortadadır. Bakın 20 yıl önce Türkiye'de 8,5 milyon araç vardı. Şu an tam 26 milyon araç var. Ama trafik sıkışıklığı 20 yıl öncekinden çok daha az. Nasıl oldu bu iş? Tabii AK Parti hükümetleri devlet olmanın gerekliliğini yerine getiriyorlar. Vatandaşlarımızın önüne çıkabilecek sorunları önceden tespit edip yatırımlarını yapıyorlar ve bu sorunlar ve bu kapasiteler açığa çıktığında ve hiçbir sorun yaşamadan bunların çözümü oluyor. Yani Kuzey Marmara Otoyolu da böyledir. Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü. Yani bakın bayramın 3. gününde Osman Gazi Köprüsü'nden tam 102 bin araç kullandı burayı. Buranın vermiş olduğumuz araç garantisi düşünün de 40 bin. Bakın %200 üzerinde bir artış var burada. Yani bu projeler yapılmasaydı Türkiye kilitlenir kalırdı. Yani Çanakkale Köprüsü de böyledir. Yani Avrasya Tüneli mesela 85 bin araç geçiyor her gün. Olmadığını bir düşünsenize. Hadi bir gün gelin Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Avrasya Tüneli, Marmara bir kapatalım bakalım. Türkiye kilitlenir, yaşanmaz hale gelir. O yüzden hakikaten 21 yıldır Türkiye'yi düşündük. Büyük Türkiye'yi düşündük. O yüzden Türkiye'nin ihracat rakamlarının rekorlar kırması, dünyanın en hızlı büyüyen ülkelerinden birisi olmamızın en önemli nedeni bu ulaştırma altyapısında yaptığımız yatırımlar ve atılımlardır. Ve bu yatırımlar hakikaten ömründe bir defa yapıyorsunuz, yüzyıllar boyu kullanacaksınız bunları. Yani güçlü büyük Türkiye ve üreten Türkiye bunların üzerinde yükselecek artık bundan sonra. Hakikaten Türkiye doğru zamanda doğru yatırımlar yapmıştır ve Türkiye'nin önü açılmıştır. O yüzden hakikaten Türkiye artık bu 21 yıllık istikrar sürecinden sonra artık Türkiye önünde 50 yıllık planlar yapan bir ülkedir. O yüzden biz 2053 ulaştırma ve lojistik planlarını açıklıyoruz. 2071'in planlarını yapıyoruz. Yani bunların hepsi 21 yıllık bu istikrar sürecinin bize kazandırmış olduğu bilgi, beceri, tecrübe sayesinde oldu. Ayrıca bakın bu kadar mega projeler, bu kadar teknolojik projeler artık tamamen yerli ve milli mühendislik çözümleriyle yapılıyor. Tamamen kendi teknolojilerimizi kullanıyoruz ve bunları artık ihraç eder kuruma geldik. Bunlar gurur verici işler. Yani bir hatırlayın, bundan yıllar önce bir Bolu Dağı Tüneli bu projelerin yanında çok basit bir projedir. 17 yılda bitmeyen bir projeden bahsediyoruz ve bu kadar teknolojik işlerin 2 yılda 3 yılda bittiği günlerden bahsediyoruz. Bakın dün sessiz sedasız açtık. Ankara-Sivas hızlı tren hattı tam 405 kilometre içerisinde 66 kilometre uzunluğunda 49 tane tünel var. Yani düşünün bakın 2002 yılında Türkiye'deki toplam tünel uzunluğu, Türkiye genelindeki toplam tünel uzunluğu sadece 50 kilometreydi. Biz sadece bir proje içerisinde 66 kilometre tünel yapıyoruz ve Demiryolu tüneli, yani karayolu tünelinden çok daha özellikli bir tünel bunlar. Yani hakikaten bunlar gurur verici işler. Artık Türkiye hakikaten vatandaşının, milletinin ne ihtiyacı varsa anında projelendiriliyor ve bütçelerini alıyor, finansman modellerini çiziyor ve yapımını yapıyor ve kısa sürede bitiriyor. Tabii bu projelerin kısa sürede bitirilmesinin de ülke ekonomisine müthiş katkıları var. Bakın sadece Çanakkale Köprüsü'nün bir yıl önce bitirmesinin Türkiye'ye ekonomik kazancı tam 410 milyon eurodur. Ve öbür tarafa bir bakın, Bolu Dağı Tüneli'nin gecikmesinin bir yıllık bedeli de zararı Türkiye ekonomisine 400 milyon eurodur. Niye? Çünkü vatandaşımız o proje geç bittiği için daha kısa bir yolu kullanamamıştır. Daha fazla yakıt harcadı, daha fazla zaman harcadı ve hepsinden önemlisi daha fazla kazaya maruz kaldığı için daha fazla can ve mal kaybına neden oldu. Bakın bu 29 bin kilometre yol yaptık biz, bölünmüş yol. Şu an Türkiye'de işliyor. Bu yollar sayesinde trafik kazaları tam %82 oranında azaldı. Bunun da karşılığı tam 13.100 vatandaşımızın her yıl canını kurtarıyoruz. Bundan daha ötesi var mı? Hatırlayın, fazla geriye gitmeyin. Bir 10 yıl öncesinde bayram öncesi, bayram sonrası trafik kaza haberleri, trafik yoğunluk haberleri, televizyonlar canlı yayın yapmak için TEM otoyolunun belirli kesimlerinde durup çekim yaparlardı. Bakın bunların hepsi gündemimizden kalktı. Nasıl kalktı? Bu yaptığımız devlet aklıyla yapmış olduğumuz planlamalar çerçevesinde bu yatırımlar sayesinde bunlar oldu. O yüzden Türkiye hakikaten son 21 yılda çok şey kazanmıştır. Ama yeterli değil. Bakın bugün 254 milyar dolarlık ihracat hacminden bahsediyoruz. Yani 20 yıl öncesinin tam 10 katından daha fazla. Ama Cumhurbaşkanımız hedef verdi. 1 trilyon dolarlık ihracat rakamı. Ve biz bunu da başaracağız. Çünkü hakikaten Türkiye doğru adımlarla doğru yolda yürümeye devam edecektir. O yüzden inşallah 14 Mayıs'ta da güçlü bir destekten milletimizden aldığımızda Türkiye dünyanın lider ülkesi olmaktan başka bir alternatifi yoktur. O yüzden vatandaşımız bize güveniyor ve vatandaşımızla, milletimizle birlikte çok büyük işler başardık. Daha fazlasını da başaracağız ve bize vereceği vatandaşımızın, milletimizin gücü bizim daha büyük sorumluluğumuzu artıracak, daha büyük işler yapacağız. O yüzden bugün bizim önümüzdeki 5 yılda, 10 yılda ne yapacağımız bellidir. Bakın şu anda Türkiye genelinde devam eden tam 3500 kilometre uzunluğunda demiryolu yatırımımız var. Hummalı bir çalışma var. Bir taraftan dünyanın en büyük afeti depremle ilgileniyoruz, uğraşıyoruz. Vatandaşımızın 24 saat yanındayız. Bir taraftan da dünyanın mega projelerini bir bir hizmete açıyoruz. Bunlar çok kıymetli işler. O yüzden hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde onun Türkiye ve bizlere katmış olduğu vizyon, bize vermiş olduğu fırsatlar, yetkiler sayesinde bakın bu kadar büyük işler yapıyoruz. Bu çarşamba günü önümüzdeki 3 Mayıs'ta Zigana Tüneli'ni açacağız bakın. 14,5 kilometre uzunluğunda çift tüp tünelden bahsediyoruz. 14,5 kilometre çift tüp dersen 29 kilometrelik bir uzunluk. Avrupa'nın en uzun tüneli. Tamamen yerli milli mühendislik çözümleriyle bunu gerçekleştirdik. Bakın bu yatırımlar sayesinde Türkiye uluslararası koridorlarda söz sahibi oldu. Lojistik süper güç olma yolunda Türkiye.
Bir taraftan Hint Okyanusu, Basra Körfezi, Kalkınma Yolu ve Türkiye üzerinden Akdeniz'e, Avrupa'ya, Kafkaslara, Karadeniz'e açılan bir koridorlardan bahsediyoruz. Yani yeni İpek yolunu yeniden tarihte yazıyoruz biz bir taraftan. O yüzden hakikaten Türkiye hem Türkiye içerisindeki yatırımlarımız hem uluslararası işbirliklerimiz, bu uluslararası koridorlar, bağlantılar çok büyük düşünüyoruz. Yani o yüzden hakikaten Türkiye'nin önü çok açıktır. İnşallah devlet, millet el ele vererek çok daha büyük işler başaracağız. Mesela dün açtığımız Ankara-Sivas Demiryolu hattı özellikle Pekin'den Londra'ya uzanan orta koridorun çok önemli bir kesiminde. Yani ülkemizdeki Doğu-Batı aksındaki önemli bir kesimini tamamlamış olduk. Yani Ankara-Sivas 2 saat. Yani artık günübirlik gidilebilecek bir alana dönüşüyor. Mesafeler o kadar kısalıyor ki. Bunun sonucu ne oluyor? Vatandaşımız kazanıyor. Bir taraftan da bu üretimdeki lojistik maliyetleri düşüyor. O zaman üretim artıyor. Yani bir bölgeye ne kadar hızlı, güvenli gittiğiniz o bölgenin istihdamına, üretimine, turizmine katkıda bulunuyorsunuz. Ve bakın bir bölgeye bir birimlik ulaştırma yatırımı yaptığınızda bunun üretime tam 10 katı etkisi oluyor. Bunlar hep fayda maliyet analizleri, fizibiliteler yapıp nerede ne proje yapılması gerektiğini karar verip ondan sonra adımlarımızı atıyoruz. O yüzden inşallah bu planlı büyümemiz hızlı bir şekilde devam edecek.
Çok teşekkürler Sayın Bakanım. Adana'ya, Adanalılara hayırlı olsun diyelim o zaman. Buradan yeni Zigana Tüneli'nin açılacağının müjdesini de almış olduk sizden.
Evet, yarın inşallah buradayız. Adana 15 Temmuz Şehitler Köprümüzü Adanalıları Türkiye'nin hizmetine sunacağız. Tabii benim seçim bölgem Trabzon'da ilk pazartesi günü özellikle 1 Mayıs'ta Trabzon Güney Çevre Yolu'nun temelini atıyoruz. Çok muhteşem bir iş Trabzon için. İnşallah 3 Mayıs'ta da Zigana Tünelimizin açılışını yapacağız. Yani görüyorsunuz bir taraftan temel atıyoruz, bir taraftan açılış yapıyoruz. Bir dahaki projenin planlamasını yapıyoruz. Yine Trabzon'da Trabzon Havalimanı, Trabzon'daki raylı sistemler hakikaten Türkiye'mizin bütün illerimizde olduğu için Trabzon'da da çok önemli kıymetli işlerimiz var. İnşallah bunlar milletimizle beraber onların bize vereceği güçle hiç durmak yok, yola devam diyeceğiz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Evet, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yayın konuğumuz oldu. Yeni Zigana Tüneli'nin açılışının gerçekleşeceğini de ifade etti. Burası 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Adana için elzem bir noktaydı aslında. Trafiğe sorun oluşan trafik sorununa büyük bir çözüm olacaktı ki bunun için de aslında burası da bir hayaldi. O hayal de gerçek oldu. Yarın burası açılıyor. Adana'ya, Adanalılara bir kez daha hayırlı olsun diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.